Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Korku Haritaları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haritamızın ismi Broken Hastanesi olarak geçiyor. Ve kuralları okumakla başlayalım bakalım. Brightness %35. Ama arkadaşlar ben bunu indirdiğimde şey vardı. 40'a kadar alabilirsiniz diyordu video çekerseniz. O yüzden 40'ta kal bırakacağım ben. Görüş açısı 8 diyor. Hemen şunu 8'e çıkaralım. Müzik kapalı, ses 75. Sesin bastırmaması için şey yapmayacağım. Unicode font kapalı demiş. Hard modda oynayınız demiş. Dilde miydi? Tamam. Önemli bilgi. Harita artı 12 için uygun olarak yapılmıştır deniyor. Tamam. Yükleme başlatıyor. Lütfen bekleyin diyor. Oyuna buradan başladı bakayım. Broken Hastanesi'ne gidiyoruz. Ben başta map'in is- Aha. Ben başta map'in ismine bakarken şey zannediyordum. Broken Hapishanesi. Hasta odası 1. Lan, günümüz 1. Bugün hastanedeki ilk günüm. Benim deli olduğumu sanıyorlar. Ben deli olsaydım annemi bağırsaklarından asar mıydım ya? Çok saçma. Abi vallahi deli gibisin ya. Ben demeyeyim ama hasta odası 2 kapalı. Buralar lan, hasta odası 4 kilitli. 5'e girdik. Gün 2. Karpuzları alalım. Elmaları alalım. Bu odada 4 kişi kalıyoruz. Geceleri çok korkutucu oluyor. Galiba bu hastanenin delisi olmayan bir tek benim. Dostum geçmiş olsun. Sen de delirtmişlerdir bunlara. Gün 3. Bu hastanenin en küçüğü benim herhalde. Daha yaşım 15 ve açlıktan öleceğim. Dostum inşallah ölmemişsindir ya. Oha. Oraya gitmeden önce koridoru sonuna kadar bitirmek istiyorum. Şunları hep alayım. Hastanede cinler dolaşmaya başladı ve evet, bunun farkındayım ve onlar benim arkadaşım. What the hell man? Ne cininden bahsediyorsunuz? Gün 5.
Şu karpuzları almaya devam edelim. Aa, yeter artık. Kan içmek istiyorum. Çok sıkıldım. Kan. Bir vampire dönüşmeye başlamış lan. Vampirlik şeyi. Lan. Gün altı. Hastaneden çok garip sesler gelmeye başladı. İyice korkuyorum. Sakin olun ya. Ne bu şiddet? Elektriklerimiz yok. Sadece meşaleler yardımıyla ancak önümüzü görmemizi sağlıyorlar. Oğlum ne biçim hastane lan? Elektrik yok, bir şey yok. Şunları şuraya alalım. Günlükleri okuyoruz. Hastaneye bak. Demir kapıyı açamıyor zaten. Bilgi notu. Elektrik odası anahtarı. Karpuzları almaya devam edelim. Okuyalım bakalım. Önemli bilgi notu. Hastane çok karanlık. Işıkları açmak için koridor sonundaki elektrik odasından ışıkları aktif edebilirsiniz. Not. Elektrik şalterlerini indirdikten hemen sonra ışıkları yanmaz. 4 dakika içinde yanar. Herhalde sistemi birazcık eski buranın. Geç yanıyor. Gün 8. Yine karpuzlarımızı alalım. Bugün çok yorgunum. Artık ölmek istiyorum. Ben deli değilim. Vallahi abi, herkes deli değilim der buraya geldim mi? Hapishaneye giden adam da ben suçlu değilim der. Bu niye burası bu kadar karanlık? Abi eleman baya bir yemek koymuş buraya ya. Çok susadım. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Doğru. Klostrofobi başlamış. Hayırlısı olsun. Önemli not. Hastane, hasta depo anahtarı. Buradan çıkmak istiyorsan elektrik odasının karşısındaki hasta deposuna gitmelisin. Acele et. Abi oraya gitmeden önce ben geride bir şey gördüm. Buraya gitmeden önce şu arkada aşağı inen bir yer vardı. Orayı çok merak ettim. Burada mıydı orası? Yok, şurası mıydı? Yok, kanlı bir şekilde aşağı giden bir yer var. Ha, tamam. Önemli değilmiş. Dur şu elmaları yiyelim. Bizim adam acıktı.
Valla bir kız ağlama sesi duyduk. Yetimhanedeki gibi. Lan! Ne oluyor lan? Sakin olun. Hasta 25. Hasta ölümü. Hasta vefat etti. Geçmiş olsun. Yakınlarına başsağlığı dileyelim. Aa, pasta. Fırınlara bakabiliyoruz mu? Kömür. Kömür var sadece. Yemekler. Hastaların en çok sevdiği yemekler. Kanlı bağırsak, tavuk göğsü, insan eti, maymun kılı, yılan derisi, ahtapot kolu, köpek kemiği. O mahkumlar delirmiş ha. Mahkumlar diyorum, hastalar. Personel odası. Temizlik bezi alalım. Temizlik ayakkabısı. Giyelim bunları. Şimdi bizim elimizde neydi? Elektrik odası var. Hasta deposu var. İpuculardan birisi hasta odası 21'deki sandığın içinde, gidip bakabilirsin. Ee, korkutmadı. Korkutmadı. Ekmekleri alalım. Ekmekler niye çikolataya benziyor lan? Biftekler de çitoza benziyor. Domuz pirzolası ne yap? Aldım valla. Pişmiş tavuk. Karpuz. Altın avuç. Aa, zaten istemediğim kadar yemek var. Önemli not 2. Hasta odası 4. Burada çok korkunç şeyler oluyor. Hemen buradan kaçmalısın. Kaçmazsan senin sonunda diğerleri gibi olur. Anladım abi. Valla ben çikolatalı ekmek almaya devam ediyorum. Bir de çitoz almaya devam ediyorum.
Hasta odası 4'e bir geçiş yapacağız. 21'de bir şey var diyordu. 21'e baktım ben ama. Ben 21'e baktım ama bir şey göremedim. Abi o ses neydi ya? Benim 4'e gitmem lazım, hasta odası. Burada mıydı 4 numara? Burada. Oğlum öldürmüşler herkesi. Çıkış anahtarı. Hasta odası 4 diye yazılmış olsa da aslında bu oda genel müdürün odasıdır. Sandığından çıkış anahtarını alıp kaçabilirsin. İnşallah önümüze bir şey çıkmaz. Elektrikler de geldi. Haritamı oynadığınız için teşekkür ederim. Forum. Benimle iletişime geçmek isteyenler demiş. Haritayı gez demiş. Tepeden tırnağa görüyoruz haritayı böyle. Ben bir game moda geçeyim şöyle. Yani hile şey yapmayı yasaklamışlar. Tepeden böyle görüyoruz. Ee, patlatalım. Evet arkadaşlar. Bölümümüzün burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte Minecraft'ta Broken Hastanesi adlı korku haritasını oynadık. Umarım beğenmişsinizdir ki eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki haritada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.